Merhaba arkadaşlar. İki araç arasına dikey park uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bakın, şu orta konsol park edeceğimiz alanın tam ortasına geldiği zaman duruyoruz arkadaşlar. Tam orta noktasında duruyoruz. Durduktan sonra direksiyonumuzu tam sağa çevirip sağdaki dikiz aynasından park edeceğimiz alanın ilk aracını sıfıra sıfır gördükten sonra duruyoruz arkadaşlar. Durduktan sonra tekrar direksiyonumuzu sola çevirip aracımızı geri vitese alıyoruz. Geri vitese aldıktan sonra geri geri gelirken arkadaşlar kontrol ettiğimiz alan neresi? Bakın karşıda aracıkla olan mesafemiz. İki araç arasındaki mesafe ortalandığı zaman arkadaşlar biz de ne yapıyoruz? Bakın şu şekilde ortalandığı zaman biz de aracımızın direksiyonunu düzleyip geri geri gelmeye devam ediyoruz. Bakın şu şekilde iki araç arası mesafe ortalanmış durumda. Geri geri gelmeye devam ediyoruz. Bakın şu an parkımız bitti. Bu noktadan sonra arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Çıkış yapacaksak sinyalimizi veriyoruz. Nereye doğru arkadaşlar? Sağa doğru çıkış yapacağız. Şimdi bakın buradan yapmamız gereken ne? Aracın şu şekilde dikiz aynasının tamamıyla araçtan uzaklaştığına, önümüz müsaitse arkadaşlar bu dikiz aynasını çıkartabildiğiniz kadar çıkartmanız gerekiyor. Bu noktadan sonra tam sağa kırarak araçla aramızdan çıkışımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olursanız seviniriz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz.